Arkadaşlar, bugün bir şey söylemek için buraya geldim. Arkadaşlar, bundan sonra artık Harunlarla sesli video gelebilir. Evet arkadaşlar, sesli video yanımda değil. Discord'dan falan değil, biz başka bir yerden yapıyoruz. Çünkü tabletten oynuyorum ben. Arkadaşlar, yani um, Super Bear Adventure videosu da gelecek artık. Ben bu oyunu bilmem kaç kere bitirdim ama <laughs> yeni hesaptan başlayacağız. O zaman saat on iki sıfır sıfırdan sonra video yayınlayacağım. Ee, oraya gelenlere oraya gelenler gelirseniz çok mutlu olurum. Cümleyi bir an bir, iki saattir kuramadım. Kura, kuramıyorum. Arkadaşlar, ben size şey diğer hesabımı göstereyim. Arkadaşlar, diğer hesabım bu. Diğer hesabımla bak. Hadi biraz çıkalım. Ondan sonra kapatırım videoyu. Aa. Arkadaşlar, bu arada gözlük aldım. Neden mi? Astigmat varmış. Ah be. Demirci kuş. Zaten videomda iki saatte ses çıkarıyor. Aa, olmadı. Neyse arkadaşlar, hadi bay bay. Kendinize iyi bakın, abone olup abone olup like atmayı ve yorum atmayı unutmayın, paylaşın da. Ee, tamamdır. Hadi bakalım. B.